Şimdi bunların hepsini düzeltmemizin e, tek yolu arkadaşlar çok fazla pratik yapmamız. Çok fazla sorgulamamız. Ben kapıyı üçe takıp mi minör bastığım zaman hangi akoru basıyorum? Bakın şimdi burada neydi? Kapıyı çıkarmadan gösteriyorum. Zaten basabiliyoruz. Mi minör, la minör, fa majör ve mi minörde akorlarımız. Şimdi mi minör, la minör, fa majör, mi minör. Bu şekilde basabiliriz. Şimdi akorlarımız ne oldu peki? Sol minör aslında, do minör, sol diyez majör ve mi minör. Eğer bu arkadaşımız ya ben kapo kullanmayacağım, bare basacağım diyorsa eğer sol minör akorunu vurdu. Ondan sonra ne geliyordu? Do minör geliyordu. Do minör. Sonra ne geliyordu? Sol diyez majör. Sol diyez majörü de vurdu. Sonra ne geldi? Sol minör geldi. Evet, akorlarımız bu şekilde tınlamış oldu. Şimdi diyelim ki biraz daha kafa karıştıralım. Mi minör, do majör, re majör ve mi minör akorları var. Şimdi